Merhaba sevgili öğrenciler. Devran Koleji Uzaktan Eğitim Programı Türkçe dersine hoş geldiniz. Ses olayları konumuza devam ediyoruz. Ünlü daralmasını işleyeceğiz. Türkçe'de A ve E ünlüleriyle biten fiillere şimdiki zaman eki yani yor eki getirildiğinde fiilin sonunda yer alan A ve E geniş ünlüleri daralır ve I, I, U, Ü gibi dar sesler haline dönüşür. Fiilde görülen bu olaya ünlü daralması denilmektedir. Örneklerimizi incelediğimizde gizlemek fiiliyle başlayalım. Gizlemek fiili sonu E gibi geniş bir sesle bitmiştir. Yor şimdiki zamanın etkisiyle fiilin kendisinde bulunan geniş ses daralarak i sesi haline dönmüştür ve gizliyorum olmuştur. Dinlemek fiilini ele aldığımızda yine sonu geniş bir ses olan E sesiyle bitmiştir. Yor şimdiki zamandakini aldığımızda fiilin kendisinde bulunan E geniş sesi daralarak İ sesi haline döner. Kaplamak fiilini ele aldığımızda fiilimizin sonu A gibi geniş bir sesle bitmiştir. Yor şimdiki zamanın etkisiyle A sesi daralmış ve I sesine dönmüştür. Oynamak fiili de yine A gibi geniş bir sesle bitmiştir. Yor şimdiki zamanın etkisiyle A sesi daralarak U sesine dönmüştür. Anlamak fiili A gibi geniş bir sesle bitmiştir. Aldığı şimdiki zamanın etkisiyle A geniş ünlüsü daralmış ve I gibi dar bir ünlü haline gelmiştir. Yine planlamak fiili A gibi geniş bir sesle bitmiş. Yor şimdiki zamanın etkisiyle A sesi daralmış ve I sesi haline gelmiştir. Beklemek ve cevaplamak kelimelerinde de aynı ses olayı görülmektedir. Evet, uyarılarımız var. Demek ve yemek sözcüklerinde yor eki almadan da daralma gerçekleşebilir. Demek fiiline AE istek kipi getirdiğimizde deyelim gibi bir ifade söyleyişe uygun değildir. O yüzden demek fiilinde bulunan e geniş ünlüsü daralarak i sesi haline gelir ve diyelim şeklinde telaffuz edilir. Yine demek fiiline arak, erek, zarf fiil ekini getirdiğimizde ifade söyleyişe uygun olmadığından dolayı daralır ve deyerek yerine e sesi daralarak diyerek şeklini alır. Aynı olay yemek fiilinde de söz konusudur. Yine yemek fiiline AE istek kipini getirdiğimizde ifade E sesi daralır ifadede ve i haline döner. Yiyerek ifadesinde de yine arak erek zarf fiilini getirdiğimizde yemek fiiline, yemek fiilini kendisine bulunan e geniş ünlüsü daralarak i sesi haline döner. Evet, bir diğer uyarımız yor ekinden önce gelen Ma, me olumsuzluk eki de daralmaya uğrayarak m, mi, mu, mü olur. Şimdi bakmıyorlar fiilini aldığımızda mame olumsuzluk ekimizdir. Yor şimdiki zamanın etkisiyle olumsuzluk ekinde bulunan a sesi daralmış ve bakmıyorlar gibi ı dar ünlüsüne dönmüştür. Yine dinlemiyor ifadesini aldığımızda fiilimiz dinlemektir. Mame olumsuzluk ekidir. Ama yor şimdiki zamanın etkisiyle olumsuzluk ekimiz daralmış ve mi şeklini almıştır. Yine okumak fiilini ele aldığımızda getirdiğimiz olumsuzluk eki şimdiki zaman ekinin etkisiyle daralmıştır ve okumuyorsun gibi u dar ünlüsüne dönmüştür. Evet, bir diğer uyarımız şimdiki zaman almış, şimdiki zaman eki almış her kelimede daralma gerçekleşmez. Daralma için kelimenin sonunun ünlü bir harfle bitmesi gerekir. Şimdi izlemek fiili sonu e gibi geniş bir sesle bittiğinden dolayı daralmış ve i sesine dönmüştür. Yine gözlemek fiili sonu e gibi sesli bir harfle bitmiştir. Yor şimdiki zamanın etkisiyle e sesi ü sesine dönmüş ve daralmıştır. Anlamak fiili sonu a gibi sesli bir harfle bitmiştir. Yor şimdiki zamanın ekini aldığında a geniş ünlüsü daralarak ı dar ünlüsüne dönmüştür. Bakmak fiilini ele aldığımızda kelimemizin sonu sessiz bir harfle bitmiştir. Yor şimdiki zaman ekini getirdiğimizde burada bir daralma olayı gerçekleşemez. Daralma olayının gerçekleşebilmesi için fiilimizin geniş ünlüyle bitmesi lazım. Ama bakmak fiili ünsüz bir harfle bitmiştir. Aynı olay atmak fiili için de geçerlidir. Kelimemizin kökü atmaktır. Yani sessiz bir harfle bitmiştir. Yor şimdiki zaman eki burada herhangi bir daralmaya sebep olmamıştır. Çıkmak fiilini ele aldığımızda da yine çıkmak fiili ünsüz bir sesle bitmiştir. Burada herhangi bir ünlü daralması söz konusu değildir. Çünkü fiillerimizin sonu sesli bir harfle değil, sessiz bir harfle bitmiştir. Aşağıdakilerin hangisinde ünlü daralması vardır? Kirli hava sağlığı bozuyor. Bu ifadeye baktığımızda bozmak fiilinin sonu sessiz bir harfle bittiğini görüyoruz. Her ne kadar şimdiki zaman ekimiz olsa da fiilimiz sessiz bir harfle bittiğinden dolayı burada herhangi bir ünlü daralması söz konusu değildir. Buradaki sese biz yardımcı ses diyoruz. Konuşmaktan pek hoşlanmaz ifadesinde zaten yor eki olmadığından dolayı ünlü daralması söz konusu değildir. Bu okulu gelecek yıl bitirecek cümlesinde yine bitirmek fiilinde yor şimdiki zaman eki olmadığı için daralma söz konusu değildir. Ama Denizli şıkkına baktığımızda aylardır oğlundan mektup gelmiyor cümlesinde gelmek fiildir. Sonu sessizle bitmiştir. Fakat mame olumsuzluk ekidir. Olumsuzluk eki aldığı şimdiki zamanın etkisiyle daralarak I, I, U, Ü şekline dönebilir demiştik. O yüzden cevabımız gelmiyor ifadesiyle olumsuzluk ekinin daralmasıyla D şıkkıdır arkadaşlar.
Evet, bir diğer ses olayımız ünlü türemesi. Bazı sözcüklere ek getirildiğinde ekten önce ünlü sesin araya girmesine ünlü türemesi denilmektedir. Özellikle bu cık cık küçültme eklerinde daha fazla rastlanmaktadır ünlü türemesi olayına. Şimdi kelimemiz az. Cık cık küçültme ekini getirdiğimizde kök ve ek arasında olmayan bir ses türer. İşte biz türeyen bu sese ünlü türemesi adını veririz. Mesela kelimemiz azdı, ekimiz cıktı. İfadenin azcık olması gerekirken fazladan bir ses türemiştir burada, ı sesi. Yine biricik kelimesini ele aldığımızda kelimemizin kökü bir, ekimiz ciktir. Kök ve ek arasında birleşme sırasında fazladan bir ses türer. Türeyen bu harf sesli bir harf olduğu için bu ses olayının adı da ünlü türemesidir. Yine dar kelimesine cık eki getirdiğimizde arada kök ve ek arasında olmayan bir ses türer. Gençcik kelimesinde yine gencecik derken arada sesli bir harf türer. Gülcük kelimesinde yine kök ve ek arasında daha önce var olmayan sesli bir harf türer. Yine öpücük kelimesi için de aynı şey geçerlidir. Kelimenin kökü ve eki arasında önceden var olmayan sesli bir harfin türemesine biz ünlü türemesi diyoruz. Ünlü türemesiyle ilgili bir uyarımız var. MPRS pekiştirme harfleriyle sözcüklerin pekiştirilmesi sırasında ünlü türemesi gerçekleşir. Peki biz kelimeleri nasıl pekiştiriyoruz? Kuralımız şu. İlk sesli harfe kadar olan kısmı alıyoruz. Yani sağ. Daha sonra MPRS ünlülerinden, ünsüzlerinden uygun olan bir sesi getiriyoruz. Daha sonra kelimenin tamamını yazıyoruz. Bu kurala baktığımızda pekiştirilen kelimenin sap sağlam olması lazım. Fakat kurala uygun olmayan arada bir sesli harf türemiştir. İşte türeyen bu sesli harfe biz ünlü türemesi adını veriyoruz. Yine yalnız kelimesini ele aldığımızda kuralımızı uyguluyoruz. İlk sesli harfe kadar olan kısmı yazıyoruz. Daha sonra MPRS pekiştirme seslerinden uygun olanını yazıyoruz ve kelimenin tamamını yazıyoruz. Kuralı uyguladığımızda yapayalnız kelimesinde olmayan A sesi türemiştir. Türeyen bu harf sesli bir harf olduğu için yapayalnız pekiştirme kelimesinde ünlü türemesi gerçekleşmiştir. Yine gündüz, çevre ve düpedüz kelimelerini de ele aldığımızda kuralımızı uyguluyoruz. İlk sesli harfe kadar olan kısmı yazıyoruz. Daha sonra MPRS seslerinden uygun olanını yazıyoruz ve daha sonra kelimenin tamamını yazdığımızda kelimenin kendisinde olmayan ve sonradan ortaya çıkan bu e sesleri sesli bir harf olduğu için burada görülen ses olayına ünlü türemesi adını veriyoruz. Dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.